Hepinize selamlar dostlarım, videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugünkü videomda sizlerle birlikte çok önemli, çok ilgi çekici bir konuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz Ro-Ghoul'un emek hırsızı hilecileriyle alakalı. Arkadaşlar biliyorsunuz her public serverda en az birkaç tane şöyle bu tarz bir hileciler var. Bu hileciler emek hırsızlığından başka bir şey yapmıyor. Çünkü çoğu ro-Ghoul oynayıcısı bu gördüğünüz silahları, bu skill'leri aşmak için günlerce, saatlerce başını kaldırmadan ro-Ghoul oynayıp kasıyor. Ve zorla alıyor, bu emek hırsızlarından daha zor bir şekilde alıyor. Ve emek hırsızlarını yok etmenin en kolay yolu bunları banlamak. Banlamak için de şey yapmanız lazım. Rapor etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, bu videoda hilecileri kısa yoldan nasıl raporlarsınız bunu göstereceğim. Arkadaşlar şundan bahsetmiyorum. Şuraya gelip şuradan banlamaktan kastım o değil. Çünkü Roblox'a şikayet ederseniz pek bir şey yapmıyorlar. Direkt oyunun sunucusundan şikayet etmelisiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Size Türkçe bir şekilde anlatacağım. Yabancı kaynaklarda anlatanlar var ama anlayamayanlar için Türkçesini yapmak istedim. Videoya geçmeden önce hala kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca videoyu beğenirseniz like atmayı ve Discord sunucumuza hala gelmediyseniz de açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, diyelim ki oyuna girdiniz. Oyunda bir tane hileci var. Herhangi bir hileci olabilir. Oyundaki PvP sistemiyle alakalı bir hile olabilir. Bu gördüğünüz yavşanki gibi bir kasılma hilesi olabilir. Ne bileyim, duvarın içinden geçme, uçma hilesi olabilir. Bunları kolay bir yoldan nasıl raporlayacaksınız? Hemen sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Şu tarz bir hileciyi gördüğünüzde yakasına yapışın. Takip edin. Nick'i gözükecek şekilde video kaydı alın. Nick'ini kolayca göstermenin yolu da tabii ki de yakalayıp öldürmek. Nasıl öldürebilirsiniz? Ya bu Ginkui gibi, Takizawa gibi böyle kendine çeken, rakibi yakalayan şeyler varsa onlarla yakalayabilirsiniz. Zaten direkt hilecinin nickname'i kabak gibi gözükecek. Bu video kaydını aldığınızdan emin olun. Çünkü Ro-Ghoul'un Discord serverı kayıtsız iş yapmıyor. SS'i de pek kabul edeceklerini zannetmiyorum. En sağlıklısı bir tane video kaydı almak. Görüyorsunuz arkadaşlar, şurada bir tane var. Yer altına girip şey kesmeye çalışıyor. Boss kesmeye çalışıyor. Adı da Clarence Noob.
adını görüyorsunuz. Şöyle böyle bir video kaydı aldınız diyelim. Bu video kaydını hemen ne yapacaksınız? Arkadaşlar, YouTube'a girin. YouTube'dan herhangi bir hesaptan video yükle deyin. Sonrasında arkadaşlar bu kayıt aldığınız videoyu YouTube'a yükleyin. Ve arkadaşlar bildiğiniz başka YouTube'daki gibi video paylaşım siteleri varsa bunları yükleyebilirsiniz. Bu videoyu yükledikten sonra hemen göstereyim. Arkadaşlar videoyu YouTube'a yüklediğinizde şu şekilde şu bölümden bulursunuz. İçerik kısmından paylaşılabilir video bağlantısını alıp Ro Ghoul'un resmi Discord sunucusuna geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Play Reports kısmı kapalı. Neden kapalı? Buradan yapılmıyor çünkü. Arkadaşlar şuradan bot komutları kısmına geliyoruz. Bak burada da zaten göstermiş. Şuraya geliyoruz. Evet. Slash report yazıyoruz. Sonra da banlatmak istediğimiz adamın nickname'ini şey yapıyoruz. Yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Clarence alt tire noob'muş benim reportlamam gereken adamın adı. Arkadaşlar report diyoruz. Pardon, baştaki şeyi yanlış yazmışım. Yani şu şekilde report yazdığımızda arkadaşlar bir tane bot bize DM'ini kontrol et yazıyor. Arkadaşlar banlatmak istediğimiz kişinin şeyini söylüyor. Kanıtını yolla diyor. Gördüğünüz gibi sadece URL olsun diyor. URL'miz neredeydi? Şuradaki paylaşılabilir bağlantıyı al kısmındaydı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoyu yolladık. Raporunuz başarıyla alındı diyor. Arkadaşlar bir süre sonra muhtemelen bunu modlar incelediğinde banlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hilecileri banlatmak bu kadar kolay. Kısaca tekrarlamak gerekirse hilecinin isminin ve yaptığı yanlışın videosunu düzgünce alın. Sonra Ro Ghoul'un resmi Discord sunucusuna girin. Tabi resmi Discord sunucusunun linkini açıklamaya bırakırım. Girdikten sonra bot komut kısmına slash report hilecinin tam nickini yazın arkadaşlar. Sağdaki gördüğünüz display name'i değil, altında görmüş olduğunuz Roblox'a özel olan nickname'inizi yazın. Bu nickname'i düzgün yazarsanız sonrasında da zaten moderatörler baktığında videodaki kanıtınız da yeterliyse başarılı bir şekilde banlanır. Arkadaşlar hilecileri banlatmak bu kadar basit. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım video yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, hala kanala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca hala Discord sunucumuza gelmediyseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.